Biz her kongrede mutlaka bir sanatsal aktivite yapıyoruz. Burada da on birinci Seramik e, Uluslararası Katılımlı Seramik Kongresi'nde yine e, sanatçı arkadaşlarımızın organize ettiği, kuratörlüğünü yine e, Türk Seramik Derneği'nden Mutlu Başkaya, Fatma Batukan'ın ve aynı zamanda e, İlhan, İlhan hocamızın yaptığı, İlhan Marasalı'nın yapmış olduğu e, kırk beş sanatçı e, arkadaşımızın katıldığı farklı tekniklerle e, ürettiği eserleri şimdi hep beraber e, izleyeceğiz. E, ben hepinize e, hoş geldiniz diyorum. E, sanata vermiş olduğunuz bu katkıdan dolayı da teşekkür ediyorum. E, hep beraber açılışı yapabiliriz. Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
E, dezenformasyona uğrarsa uğrasın, ne kadar sosyokültürel kültürel e, e, yoğrulsun, darbeler alsın ama hiçbir zaman kendini ve özünü kaybetmediğini düşünüyorum.
Yoğrulursa yoğrulsun. Evet. İnsanlık vasfı.
Çalışmalarımı, medeniyetten izler kullanıyorum ama burada bu çalışmada direkt insan karakterini kullandım.
Sergiyi nasıl buldunuz efendim?
Gayet güzel. Değerli hocalarımızın da ürünlerini görmek, onların sabırla nasıl güzel işlediklerini hissetmek çok güzel bence.
Efendim, konferans da düzenleniyor aynı zamanda seramik e, e, sanatına dair. Bu noktada neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben bu sene daha Güzel Sanatlar Fakültesine başladık biz arkadaşımla. Bu sanatın içine daha yeni giriyoruz, seramik sanatına. İnşallah öğreneceğimiz çok şey var değerli hocalarımızdan. Daha bir bilgi sahibi değiliz. Öğrendikçe inşallah sizinle bunları daha çok paylaşalım. Şu anda sadece yalın amatör gözlerle seyrediyoruz. O kadar söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Bir Sanatçı Ütopyası Güzel İnsan Seramik Sergisi'ndeyiz. Yanımızda çok değerli hocamız var. E, Sayın hocam, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Canan Gürelak, Güzel Sanatlar Fakültesi e, Seramik Bölümü öğretim görevlisiyim. E, yaklaşık yirmi yıl kadardır burada ikamet ediyorum. E, ve bu şekilde de işte olabildiğince Afyon halkına seramiği tanıtmaya çalışıyoruz. Sergiler düzenliyoruz.
Ne kadar güzel hocam. Ee, Sayın hocam, biz sizden seramik sanatını dinlemek istiyoruz. Seramik sanatı nedir?
Şimdi seramik öyle bir şey ki aslında insanoğlunun neredeyse var olduğuyla beraber, ateşin bulunmasıyla beraber bizimle var olmuş bir unsur. Ee, seramik biliyorsunuz ki ham maddesi toprak, toprak olduğu için de e, bizimle çok özdeş, çok doğal ve e, hayatımızı her alanda e, destekleyen bir materyal. E, güzel tarafı işte ihtiyaç duyduğunuz kaplardan, e, hastanede tıbbi anlamda kullandığınız alet edevata, hatta ve hatta uzay teknolojisinde füzelerin dış kaplamasında o atmosferdeki sürtünmeden kaynaklı problemi giderebilmek adına dış kaplama malzemesi olarak bile kullanılabilen, geçmişten geleceğe her ana hakim olabilen bir malzeme diyebilirim kısacası.
Güzel sanat eseri hepsi de e, ayrı bir e, emek istiyor. Yani çok çalışma istiyor her şeyden önce. E, gerçekten ben çok beğendim. E, yani söyleyecek e, bir kelime yok. E, muazzam çünkü sanatçının her şeysi çok güzel. Yaptığı eserler çok güzel. E, onun için e, baktım hepsine de tek tek e, gördüm ve e, beğendim. Hem de çok beğendim. E, hepsinin ellerine, emeklerine, gönüllerine sağlık.
İsmim Hasan Şahbaz. Afyon Kocatepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünde öğretim görevlisiyim. yirmi bir yıldır e, bu kurumda görev yapıyorum. E, bu sergimiz Uluslararası Katılımlı Seramik Kongresi'nin e, içerisinde düzenlenmiş olan bir e, karma seramik sergisi. Seramik Derneği ve Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği bir sergi. kırk beş e, sanatçının, derneğe, Türk Seramik Derneği üyesi olan kırk beş sanatçının farklı tekniklerde ürettiği çalışmaları e, görebilirsiniz. E, Bu sergide e, akademisyen e, sanatçıların yanı sıra serbest çalışan e, ve üye olan e, kişiler de e, davet edilmiş durumda. E, ben de bu sergiye çalışmalarımdan bir tanesiyle katıldım. Son yaptığım çalışmalardan yaklaşık iki ay önce bitirdiğim bir çalışma Almanya'da sergilenmişti. Onun arkasından buradaki sergiye, Türkiye'deki ilk sergisi oluyor bu çalışmanın. Figüratif soyutlamalar yaptığım e, döküm çamuru, fabrika, e, özel fabrikasyon üretimi olan bir döküm çamurunun bin iki yüz derecede pişirimiyle ve alçı kalıp tekniğiyle ürettiğim bir çalışma. Çok parçalı, kendine özgü bir tekniği olan bir çalışma. Bu çalışmayla ben de katıldım ve bu sergide olmaktan da çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İsmim Caner Yedikardeş, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde doçent doktor olarak görev yapmaktayım. E, bu sergiye de davet almıştım ve onun üzerine bir katılım sağladım tek eserle.
Efendim, sergiyi nasıl değerlendirdiniz? Sizin gözünüzden nasıl bir sergi?
Açıkçası e, isminden de anlaşılacağı gibi bir sanatçı Ütopyası ve Güzel Dünya ismiyle görücüye çıktı. Dolayısıyla birçok sanatçının da farklı bakış açılarını, ütopik bakış açılarını eserlerinde görüyoruz. O anlamda da bir birliktelik, bir ortak dil olduğunu da görüyoruz.
Efendim, siz de kendi eserinizle bu güzel sergiye katıldınız. Eserinizden bize bahsedebilir misiniz?
Memnuniyetle. Ee, çalışmam aslında e, yer küreyle ilişkilendirme, yani güzel dünya derken acaba yapısal durumu ve e, metaforik durumu benzer, benzer bir nitelik taşıyor mu diye düşünmüştüm. Açıkçası yapısal durumuyla metaforik durumu birleştirdim. E, yeryüzü küresi ya da yer küre olarak isimlendirirsek bir tarafı hep karanlık, bir tarafı hep aydınlık. Bu bir sarmal döngü aslında. Gece gündüz ilişkisi gibi. Gece ayrı güzel, gündüz ayrı güzel muhakkak ama ütopik bir bakış açısı olunca aydınlık bir dünya hayaliyle acaba aynı anda, aynı zamanda dünyanın her tarafı aydınlık olabilir mi, ışık içinde olabilir mi diye düşünmüştüm. Dolayısıyla böyle bir çalışma ortaya çıktı.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.